Bu toprakta ne sıkıcı. Sadece üstümü kirleten bir çamur yığını. Ah, orada bir şey parlıyor. Sanki sihirli bir hazine gibi. Vay canına! Toprağın içi gizli bir dünyaymış. Sayısız minik canlıyla dolu. Demek toprağın sırrı bu görünmez kahramanlarmış. Ne yapıyorlar acaba? Kuru yaprakları toprağın altına taşıyorlar. Tıpkı bir geri dönüşüm fabrikası gibi çalışıyorlar. Peki işe yaramaz kuru bir yaprak nasıl oluyor da değerli bir besine dönüşüyor? Parıldayan besinler ne kadar akıllıca bir yolla bitkinin köklerine ulaşıyor? Harika! Minik Filiz bu lezzetli yemeği yiyince ne kadar da çabuk büyüdü. Bu fabrika tek başına değil. Güneş, yağmur ve toprak hepsi birlikte çalışıyor. Güneş sıcacık ışıklarıyla toprağa dokunarak ona can veriyor sanki. Bir damla su bile ne kadar değerli. Tam da çiçeğin ihtiyacı olan bir hediye. Bu muhteşem fabrika her yerde. Bütün dünyayı besleyen ne harika bir sanat. Subhanallah. Toprağın içi ne kadar da merhametli. Hiçbir şeyi ziyan etmeden hayata dönüştürüyor. Yediğimiz bütün bu güzel yiyecekler bu cömert toprağın bize bir armağanı. Bu canlı ve bereketli toprağı bize hediye ettiğin için sana şükürler olsun Allah'ım. Elhamdülillah. Bu fidanı sulamak benim toprağa ve bu nimete teşekkürüm olsun. Artık biliyorum. Sen çok önemli bir işçisin küçük dostum. İyi ki varsın.